Tahminlere yetişemedin. Bu şimdi Rafa Silva'nın konusu.
Tahminlerde de pek de aslında bugün de çok tahmin edilecek maç da yok yani. Bir tek Almanya Slovakya maçı ile ilgili bir şey söylemek istersen bir şey
Ha,
Esasında Tuğkan'a da madem şimdi o konuyu hani kapattık o programı ama
Almanya Slovakya.
kısa bir şekilde alabiliriz ya.
istersen kısa bir şekilde sen de söyle, hani insanlara da bunu ekstradan verebilirsin Hakan herhalde, değil mi?
Veririm veririm.
Tamam.
Kısa olarak söyleyeyim, ben Almanya kazanır diyorum bugün. Almanya kazanır. Almanya kazanır ve gol olur diyorum bugün. 2,5 üstü. 2,5 üstü gol olur diyorum bu maça. Olur diyorum. Yani normalde herkes alt olarak düşünüyor maçı ama bence 2,5 gol olur.
Tuğkan da
Bir de ben şeylerde sürpriz bekliyorum. Bir yani nasıl diyeyim, bir ihtimal olarak Malta Polonya maçında ve Karadağ Hırvatistan maçında. Tamam, yani sürpriz olursa o maçlarda olabilir.
İlginç. Vallahi şey yani
Biz de vay be, ilginç ya, biz hiç sürprizli maç görmedik. Sen evet, bravo.
Almanya maçında
Sürpriz yok, sürpriz olma ihtimali var diyorum. Sürpriz olacak demiyorum.
Aha, tabii tabii.
Ya sürpriz olma ihtimali olan
Zaten biz net konuşmuyoruz hiçbir zaman. Doğru. Doğru.
ben de senin gibi düşündüm ama ben o sürprizi şey olarak değerlendirdim. Hani işte Malta bir gol atar.
ha
Evet, evet doğru.
Lüksemburg, Lüksemburg bir gol atar.
yani tabii.
Yani o şekilde diye olabilir ama Almanya maçında ben de Almanya dedim. Alt dedim. Tamer Slovakya dedi.
Hmm.
Beraber.
Ben yok beraberlik dedim.
Ya bir şekilde ya
Ben beraberlik dedim Hakan o maça. Kazanırsa Slovakya dedim. Ben Almanya'nın kazanamaz gibi görüyorum.
Tamam artık bakacağız artık.
normalde çok seçenek var aslında bu Malta Portekiz ay şey adını söyleyeyim.
Slovakya maçı.
Malta Polonya maçı, ondan sonra Almanya Slovakya, Karadağ Hırvatistan, böyle bir ilk yarı ikinci yarılar böyle bir şeyler olabilir oralara falan filan, artık sonraki yayınlarda falan gireriz oralara yani.
Ha, olabilir.
Oralarda da numaralar var yani.
Olabilir. Derinlere gireriz diyorsun.
Ya tabii tabii.
Ya varsa senin bir şeyin o oralarla ilgili.
Ya yani bir şeyim dedim şimdi çok yüksek oranları olduğu için onlar ben onları direkt sisteme katıyorum. Sisteme katıyorum. Öyle bir combo bilmem ne falan filan yapıyorum. Ne yapıyorum ama tabii bir şekilde onlar şey ya şans, tamamen şans.
Hı hı. Ya işte belli değerlendirmeler üzerinden şans, evet. Ama onu
Tamamen şans yani, atıyorum mesela şey bir saniye ne yapmışım, şey üzerinde durmuşum. Karadağ ilk yarı bir demişim. İlk yarı bir, ikinci yarı iki olur demişim. Hırvatistan alır demişim. Alır demişim.
yani
E, Kuzey İrlanda ilk yarı berabere demişim. Ondan sonra Kuzey İrlanda alır demişim. İrlanda demişim.
evet,
Malta ilk yarı Malta alır demişim. Malta alır demişim. Sonra maçı Polonya kazanır demişim mesela. Atıyorum. Sürpriz bunlar yani.
ilginç.
Hani gelirse çok iyi.
Sürpriz, yani sürpriz,
<laughs>
Gelirse iyi. Gelmezse de baba denedik olmadı deriz yani.
aynen sürpriz ama öyle çok çok da üfürme değil yani. Mantıklı şeylere dayanıyor.
İlk iki maç özel.
Evet evet, biraz öyle.
Yani
Gökhan'cığım gelirse şöyle diyorsun yani. He?
aa,
O tabii tabii. Ne bileyim hani burada bir toplam oran şey falan yani 221 bin falan yani. Hani hepsinin gelme olasılığı yok da
Eyvallah, eyvallah baba.
o maşallah. <laughs> Maş-
Rısını derken yani hepsi gelirse zaten mesleği bırakırım, doktorluğu bırakırım hemen. <laughs>
O zaman.